Ama siz kameraya çıkmak ister misiniz hanımefendi? Peki tamam. Biraz şerbete bandırıyorsun, yavaş yavaş. Sen yap. Evet efendim, bugün Asım KOCABIYIK Anaokulu'nda bir lokma programında beraberiz efendim. Lokmalarımız çıtır ve yerinde yapılıyor. Gördüğünüz gibi Oruçoğlu yağlarıyla kızartıyoruz efendim. Şöyle şerbetle buluşturuyoruz. Çıtır çıtır lokmalarımız. Harikasınız hocam. Şöyle şerbetle buluşturuyoruz hocam. Evet efendim, yüzde yüz pancar şekeriyle yaptığımız şerbetimizle lokmalarımızı buluşturuyoruz. Evet efendim, buyurun. Evet, Asım KOCABIYIK Anaokulu'nda tüm öğrencilerimize, velilerimize lokma hayratı az sonra başlayacaktır efendim. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. İsmini verdiğimiz bu okulda Asım KOCABIYIK adına lokma hayratı az sonra başlayacaktır efendim. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım efendim. Çocuklar at oradan, at, kendine gir, at kendine gir. Evet efendim, bir lokma programında yine beraberiz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır lokmalar duman üzerinde efendim. Bugün Asım KOCABIYIK Anaokulu'nda Asım KOCABIYIK adına lokma hayratı az sonra başlayacaktır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet, bugün Asım KOCABIYIK Anaokulu'nda lokma hayratımız az sonra başlayacaktır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım.
Asım KOCABIYIK Anaokulu Müdürlüğü olarak ve Okul Aile Birliği olarak e, rahmetli Asım KOCABIYIK Beyefendinin e, ölümünün on birinci yıl dönümünde onun anısına e, lokma döktürüyoruz. Bütün e, velilerimizi, öğrencilerimizi e, bekliyoruz. Asım amcamızın ruhuna dualarınızı eksik etmeyin. Allah kabul eylesin.
Maşallah, maşallah.